Selamun aleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Akşamın bu vaktinden sizlere seslenmek, sizlerin hayatında yer ve iz bırakacak hikayeler anlatmak istiyoruz ki toplum olarak hikayesi olmayan bir topluma döndük. Talebeler, insanlar gerçekten internet, bilgisayar, cep telefonu nedeniyle birbirleriyle konuşmuyorlar, dertlerini, sıkıntılarıyla paylaşmadıkları için yeni sorunlara, yeni sorunlar ortaya çıkıyor. O nedenledir ki değerli arkadaşlar, değerli dostlarım, kardeşlerim, size bir öğretmen hikayesi anlatacağım. Ki bu hikayede herkesin alması gereken dersler var. Kıssadan hisseler, hisseler var, güzellikler var. Ki bu güzellikleri sizinle paylaşacağım. Evet, arkanıza yaslanın şöyle.
Ne kadar kabul etmek istemeseler de sonunda kabul etmişlerdir.
Ee, bundan elli altmış yıl önce e, bir okulda bir hadise yaşanmış. E, bu hadiseyi şimdi sizlere anlatacağım. E, bir öğrencinin babası ona bir kol saati almış. Gerçekten kol saati çok kıymetli. Hiçbir öğrencide olmayan bir saatmiş. Tabii o zamanlar kimse de gerçekten benim öğrenciliğim yıllarında da kimse de böyle kol saati yoktu, böyle şeyler yoktu. Haliyle diğer talebeler bunları kıskanmış, çok beğenmişler, imrenmişler. Ee, bir tane öğrenci bu saati çalmaya kafaya koymuş. Demiş ki ben bu saati bir şekilde çalmam gerekiyor. O saat onun çok ilgisini çekmiş ve bu saat mutlaka benim olmalı demiş. Aradan zaman geçmiş. Tabii beden dersine öğrenciler, talebeler çıkmışlar. Ee, öğrenciler soyunmuş. Soyunurken o diğer öğrenci saati e, soyunma odasından nereye koyduğunu takip etmiş. En son o öğrenci çıktıktan sonra o saati çalmak isteyen talebe gitmiş. E, diğer talebenin koyduğu yerden saati almış.
Tabii beden dersi bitmiş. Öğrenciler bu sefer kıyafetlerini giymeye başlamışlar. Ee, o saati olan öğrenci e, koyduğu yere ceplerine bakmış, kıyafetlerinin ceplerine bakıyor, sağa sola bakıyor, saat yok. Ee, acaba düşürmüş olabilir miyim diye bahçeyi arıyor, sınıfları arıyor, derslikleri arıyor, soyunma odasında etrafı arıyor. Bir türlü bulamıyor. Ve iyice saatin çalındığından emin olduktan sonra e, sınıf öğretmenine söylüyor. Sınıf öğretmeninin de bu sorunu çözeceğini söylüyor. Tabiatıyla öğrencileri tahtaya kaldırıyor saati bulmak için. Bu saati çalan öğrenci de tahtaya kalkıyor. Bunları bir sıraya koyuyorlar. Ee, öğretmen diyor ki herkes gözlerini yumsun. Öğretmen de gözlerini yumuyor. Öğretmen tek tek herkesi arıyor, saati buluyor. Saati bulduktan sonra e, saati alıp cebine koyuyor. E, hiç dersin insicamını bozmuyor. Aynen derse devam ediyor. Yani saati şu öğrenci aldı. Vay sen niye aldın? Bu saati niye çaldın? Toplum içinde o öğrenci hiç rencide etmiyor. Derse devam ediyor. Teneffüste de o saati çalınan kişinin saatini götürüp o kişiye teslim ediyor. Ve o şekilde konu kapanıyor. Bu saati çalan öğrenci öğretmen oluyor. Ee, öğretmen olunca bu saati bulan, yani bu öğret saati bulan, ortaya çıkar, çıkaran öğretmenle aynı okulda görev yapıyorlar. Tabii belli bir süre geçtikten sonra bu konu açılıyor. Ee, bu çocuk diyor ki hocam ben o gün saati çaldığımda siz beni neden rencide etmediniz? Bu saati neden benim çaldığımı söylemediniz? Dediğinde öğretmen şu cevabı veriyor. Evladım, o gün siz gözlerinizi kapattığınızda ben de gözlerimi kapattım. İşte değerli dostlar, değerli arkadaşlar, kardeşlerim, yarenlerim. Burada ne kadar güzel bir problem çözme tekniği, yöntemi var. Ve yine bir hocamız da bir öğrenci altını ıslatıyor. Hiçbir şekilde onu rencide etmiyor. Hemen bir su alıyor, o suyu çocuğun alt tarafına döküyor. Çocuğum sen etrafını niye ıslattın diyor, git üstünü değiş, kıyafetini değiş gel. Ve bu şekilde insanları rencide etmiyor ve çocuğu kazanıyor. Çünkü biz toplum olarak hata yapan insanları rencide ediyoruz, karalıyoruz. O insanların özgüvenini yitirmeye sebep oluyoruz. Bunun için Ben sürekli hocalarımıza derim arkadaşlar, bir problem olduğu zaman problemi iyi yönetin, ferasetinizle, aklınızla yönetin. Ee, bir gün, iki gün sonra yaptığınız hareketlerden pişman olmayın. Ve bir problem üzerinden yeni bir problem ortaya çıkarmayın. Örneğin öğrenci size saygısız yaptı, ona gerizekalıyım, gerizekalı demeyin. Ona hakaretamiz konuşmayın. Bunlar çocuktur, çocuklar hata yapar, yarın pişman olurlar. Çünkü bunlar çocuklar, çocukların yaptığı hal ve hareketler ya bizim ektiklerimizdendir ya da biçtiklerimizdendir. Evet değerli dostlar, umarım bu hikayeden feyizlenmişsinizdir, bereketlenmişsinizdir. Güzel bir hikaye. Herkesin paylaşmasını, buradan kendisine pay çıkarmasını temenni ederim.